Günaydın arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm. Değerli takipçilerim, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız arkadaşlar görüyorsunuz. Biz şu an yaprak sarıyoruz. Ben hala sevinçliyim. Sabahleyin kalktık. Kahvaltımızı yaptık. Evlerimizin işini gördük canlarım. Bacım da bir kuru dolma ıslattıydı akşamdan. Şu an yaprakla kuru dolma sarıyor. Ben gerçi yaprak sarmayı pek sevmem de. <laughs> Buradan getirince mecburen sarmak zorunda kaldım.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Buyurun yaprak saralım beraber.
Anne bana yaprak ver.
Melisa da yaprak sarıyor arkadaşlar.
Kendi gibi tospik gibi sarıyor. <laughs>
Melisa selam ver. Ne yapıyorsunuz abilerim ablalarım de. Haydi.
İçini sarayım.
Onu sana mı vereceğim?
Hayır. Ben de sarmadım.
Sen de mi saracaksın?
Ayhan gel sen de sar.
Sen gidince tamam. Bu sarılmıyor. Sen gidince giderim. Sen gidince saracağım diyor.
İç harcımın içine de arkadaşlar pirinçle şey koydum. Çorbalık. İçine bir de maydanoz doğradım.
Çon çon. Yok. Annem çok güzel.
Yaprak da iyi yeniliyor da sarmaya gelince insan utanıyor.
Ben sararım anne.
Yaprağı mı?
Niye?
Annen hazırlasın Melisa, sen sar akşama kadar.
Tamam.
Bu arada sizler nasılsınız canlarım?
Bizim o.
Sağlığınıza neyim dikkat edin. Bugün burada rüzgar esiyor. Akşam da kar yağıyordu.
Bizim. O, o araba
Şimdi güneş var.
Bugün de güneş var.
O bizim. Bu
Ben sabahleyin kalktığımda herhalde diyorum her taraf kar oldu diyor.
Bunu hayattım. Ay aktı. Niye şunun sesini çok bozdunuz?
Bugün de koya gideceğim arkadaşlar. Dün videoyu şey çekti arkadaşlar. Dünkü videoyu benim eniştem çekti. O da ters çekmiş. Kusura bakma. Hepinizden özür dilerim.
Ters mi?
Bu konuda bayağı bir yorum aldım. Ayşem videom ters olmuş diye. Gerçekten kusura bakmayın.
Başta söylemedik. Söyleseydik düz çekerdik.
Ayhan Azat. Ayhan Azat. Anneciğim otur hadi. Emzik mi nerede?
Allah.
Git devirsene Yasin.
Dün ürün paylaşmıştım ya arkadaşlar. Bayağı da arkadaşlarım yazmış. Instagram'dan seni bulamıyorum diye. Instagram hesabım Ayşegülün Hayatı 68 yazarsanız çıkar canlarım. Bayağı bir arkadaş bulamamış. Ayhan Azat otur annem hadi.
Benimki de Nurdan Sürücü arkadaşlar. Benimkini de sormuşlar.
Oradan
Melisam da yaprak sararmış.
Oradan sorucu değil ki.
Melisa'nın sardığı yapraklara bak hele. Bakın hele arkadaşlar Melisa'nın sardığı yaprak.
Sararım.
Topak topak sarıyor.
Diyorum ya kendi gibi sarıyor diye.
Sarır. Ben de bunu sarıyorum.
Yapraklarında aynı şey etmiş gibi Nurdan. Sanki şöyle erimiş gibi bak hele.
Bir tarafı erimiş ya tuzunu azalttım herhalde. Islatırken. Yengemle topladıydık bu yaprakları.
Bu da mı topladınız?
Annemin tarlasında.
Ben de gittiydim o zaman.
Ha.
Ben de gittiydim.
Korka korka topladıydık yılan çıkacak diye.
He, orada yılan varmış ya. Ben de gidemedim arkadaşlar. Bizim bağda bir yılan varmış kocaman. Korktuğumdan gidemedim. Böyle Ayhan Azad'a hamileydim arkadaşlar. Ot biçmeye gittiydik. 2-3 kuzum vardı. Onu ot biçmeye gittiydik. Böyle ikindinleyi hem orada çay içelim dedik. Bir de oradan kuzularıma ot biçeyim dedim. Neyse elime orağı aldım arkadaşlar. Böyle otu çektiydim. Altında kocaman yılan. Ödüm tuttu. Bende bir kaçış var. <laughs> Arkama bakmadım.
Anne o zaman ben de vardım.
<laughs>
Terliğim orada kaldıydı. Hacer yengenin oğlu Duran getirdiydi terliğimi.
Melisa'yı da unutmuşsun da arkamdan da arkamdan bu da koşarak ağlayaraktan geliyor. <laughs> O kaçışından tarlanın ta sonuna varmışsın ben.
Daha şunları mı sardın?
Benim terliğim orada kalmış o zaman.
He.
Benim terliğimi abim getirdi oradan. <laughs> Sen de yanında.
Bugün bizim koyun pazarı.
Gitseydin gezirdin buralar.
Aman evde zepseleri var. Niye gideyim? Boş boşa.
Ot gibi. Ot gibi ne demek?
Olmuş mu teyze? Ne?
Mükemmel Melisa.
Anne bak.
Güzel olmuş küçücük. Kocaman yaprağı küçücük sarmış.
Fevkaladenin de fevkinde.
Küçücük.
Bugün yaprağımızdan dolmamızı da yiyelim de köyümüze gidelim. <laughs> Evimi özledim. Burada da hiç vakit geçmiyor.
Ben alıştım buraya.
Aynı benim gibisin sen de, konu yok, komşu yok. Benim taşındığım yerde de komşu yok arkadaşlar pek.
Ediyoruz.
Tek bir kişi var, o da yaşlı kadın. Bazen dışarıya çıktım onunla konuşurum bir.
Ben burayı alıştım.
O da çok iyi bir insan.
Bir şey açtım buraya.
Çişmemin donduğunda oradan doldum hep arkadaşlar suyumu.
Ben açmadım buraya. Ben açmadım buraya.
Ayhan Azat.
Ben konuşmadım.
Sen konuşmadın mı? Kim konuştu ya?
Arkadaş. Al.
Buradan çek, ben yedim, ben yedim. Oradan çekeyim, ben yedim. Oradan çekeyim, ben yedim. Oradan çekeyim, ben yedim.
Ben şu yaprakları da sarayım da dolmaya geçeyim.
Erindin mi?
Medine getir de Melisa'nın dolmalarını çekelim. <laughs> Arkadaşlar Melisa'nın da yapraklarını görüyor musunuz? Kendisi gibi topacık çekmiş. Aman şey etmiş.
Sarmış.
Sarmış. Becerikli kızım benim. Bu da kuru dolmamız arkadaşlar. İçinde patlıcan var, biber var. Ondan sonra
Başka ne yok?
domates var.
Kuru domates de vardı.
Ya senin odada gözlük vardı, onu kıralım.
Birer kaşık koyuyorum şöyle.
İyice şey olmasın. İnce olmasın azıcık olsun.
Şu da şey aynı kabuk gibiymiş.
Biber onu az doldursan ya, öyle azıcık koydun içine.
Az mı olmuş?
Az daha koy içine.
Yok yarım iki kaşık koydum, daha kabaracak bu.
Az sonra koyun pişince.
Teyzemin bir yapraklarını çalıyorum ben.
He, ben hazırlayayım, sen çal.
Kapıyı örtüm.
Ay,
Anne teyzemin yanına küçük yılan gelmiş ya, onu anlat hele.
Onu ben bilmiyorum ki.
ben de bilmiyorum, annem anlatıyor da.
Ay.
Ben biliyorum. Evim anlat.
Alta dolmalarımızı koyalım canlarım. Niye derseniz çünkü dolmalar geç pişiyor. Şöyle ki yaprak sereyim de altına. Yapraklar da zaten şey olmuş, ezilmiş yarısı. Alta şöyle kuru dolmalarımızı koyalım.
Anne, anne, anne biz tanga gördük. Tanga gördük mü? Gel. Anne, bak şunların hepsini ben sardım.
Ne? Tamam kızım. Keşke burada olsanız da arkadaşlar yesek, içsek, bir çay koysak sobanın üstüne, bir patates atsak fırına. Şu Melisa'nın sardıklarını da alayım. Kimisi de bunu bağlayıp koyuyor biliyor musun?
He, deste deste koyuyorlar ya.
Ben bağlamıyorum.
Şunu ne arıyor?
Ne o? Bakayım. Düdüklümü de koydum arkadaşlar.
Koy da az sonra gelin.
Buyurun gelin de beraber yiyelim canlarım benim. Piştikten sonra görüşürüz bir tanelerim benim. Şunları koyayım şöyle.
Eymen gel oğlum.
Keşke bir tabak alsaydık. Aman şey karışık.
Dedim ya getirmediler diye.
Buyurun canlarım, çay içelim.
Çatal da çıkmıyor.
İnanın sizinle burada olup da sohbet etmeyi, çay içmeyi çok isterdim. Metin, Melisa sen de şundan yiyecek misin annem? Yemezlerse koymayın boşuna.
Eymen gel.
Hı.
Diyor diyor.
Mısır çipsi neydi?
Soğan halkası.
Ha, soğan halkası. Şu çayımı da alayım. Çay da üstüme neydi dokun. Bu ne kadar doldurdun yavrum.
İçip duruyorum görüyor.
Aman ben fırındaki patatesi unuttum.
Eymen gel Eymen.
Patatesi de unutmadık arkadaşlar. Fırına patates de attık. <laughs> Şurada dursun da. Biz de Nurdan bacımla bir yaprağı sardık arkadaşlar. Nurdan bacımın aşağıda şey var. Biraz oraları süpürdük. Çıktık, bunları hazırladık. Kek yaptık. Turşu çıkardık. Şu neydi kız?
İşte sana tamam.
Erişte salatası yaptık. <laughs> Adını da unuttum. Bir de fırına patates attık.
Eymen gel Eymen. Gel.
Soğan halkası şey ettik bir de.
Burada dedi.
Şu havucunu al gel oğlum. Gel.
Tabi her zamanki gibi Ayhan Azat yine yemiyor. Orada uyudu kaldı.
Gel oğlum yanıma otursun şuraya gel. Ya da şu tarafa.
Nurdan Ayhan'ın üstüne bir şey getirdi.
Dur.
Ben bu Ayhan Azat'ına ne yapacağım bilmiyorum vallahi. Hiçbir şey yemiyor arkadaşlar. Bir süt içiyor. Onda da inek sütünü de içmiyor. Hazır süt içiyor.
Babam bana süt alıyor.
Getirmediğine masaya bir çek kızım.
Nasılsınız abilerim, ablalarım, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Ört üstüne. Melisa sen çay içecek misin?
Şerbet içeceğim.
Şerbet mi?
Kafasında yastık da var çocuğun.
Böyle üstünü örtüverdi.
Babaannem bana
Yaprak mı sarıyor?
şerbet yapıyor. Bu ne teyze?
Erişte.
Erişte kızım.
Bu ne teyze?
Ben de yaptım da hiç pişirmedim de. Bir kere mi iki kere mi ne pişirdim.
Eymen al. Erişte mi? Al.
Emine.
Volkan yemez ya pek.
Erkekler hiçbir şey yemiyor ki zaten.
Vallahi nasıl ayrımcılık yapıyorlar.
Soner de yiyor.
Koysana mı?
O şerbet içeceğimmiş.
Ben de şöyle içeceğim.
Tamam bekle azıcık. Al Medine.
Allah izin verirse arkadaşlar 7. ayda bayağı bir arkadaşlarım diyor senin yanına geleceğim diye. Gelin canlarım, beklerim. Kapım sonuna kadar açık. Sizleri çok seviyorum. Destekleriniz için Allah razı olsun.
Hemen bakalım şöyle batır batır. Acı mı olmuş yaprak?
Yaprak ne güzel olmuş.
Teyzem biberi basmış mı yine içine?
Ne?
Yaprağı.
Yo, bir kaşık karabiber attım. Kırmızı biber atmadım.
Dünkü kısıra mı döndürdün? Tamam dur.
Esi acı olmuş değil mi?
Bir şey diyeceğim. Gel hele bir kulağına bir şey diyeceğim. Gel. Aç ağzını. Yoğurt dökeyim mi üstüne?
Melisa sen ne yemeyeceksin?
Niye?
Hı.
Kek vereyim mi o zaman Eymen?
Hemen yiyelim.
Eymen'in ikiniz yiyin o zaman.
Ne istiyorsun ya? Bunun üstüne yoğurt dökelim mi?
Ben de çayımı içeyim. Koya kaçacağım arkadaşlar. <laughs> İnsanın koyu gibi yok. Bülbül altın kafese koymuşlar da ille de vatanım vatanım mı demiş.
Ne vereyim sana?
Bir şey, ben bunlardan yemem.
Ne değil?
Ne istiyorsun?
Sen bunlardan yemen mi? Ne yiyeceksin ya?
Yaprak yiyecek mi?
Hangisinden yiyeceksin ya?
Yaprak yiyecek mi? Ne yedim?
Ay patates elimi yaktım. Melisa şu tuzu bir hele kızım.
Ben yedim.
Sen de baban gibi hiçbir şey yemiyorsun Eymen. Şundan vereyim mi?
Onlardan sevmiyorum ben.
O zaman kek vereyim.
Onlardan sevmiyorum.
Hangisinden seviyorsun? O zaman turşu ye salatalık.
Hepsini. Onlardan seviyorum.
Vereyim mi ondan?
Seviyorum. Havuç mu şunun içinde?
Patates değil mi? Bak teyze patates koymuş fırına.
Aman bırak kendine yersin yesin.
Bunun içinde havuç yok yani.
<laughs> Tozun içinde kaldım işte. Şuraya da şuraya koyun. Biz yedik içtik canlarım. Şimdi şu işlikleri süpüreyim, merdivenleri. Medine'ye de toz gidiyor bu arada. Merdivenlerimizi süpüreyim, bulaşığımızı yıkayacağız. Yola çıktıydım arkadaşlar, gideceğim evime. Biraz bacımın evi Sevinçli'nin içerisinde, ta içeriye giremezdik abla dedi. Ben de tamam o zaman dedim. Biraz sonra eşim gelecek, seni arabayla alayım dedi. Eşim arabayla gelecek, ondan sonra koya gideceğiz. İnşallah gidebilirsek tabi. Herhalde bu gidişinden ben burada kalacağım. İki gündür usandım ben burada. Şuramızı süpüreyim de. Çay içerken de Ayhan Uzat üzerime çay döktü arkadaşlar. Üstümü değişmek zorunda kaldım.
Nurdan suyunu hem götür de bulaşığı da yıkayalım.
Ana şu camı aç. Camı aç camı. Tozuyor.
Kızım ben oraya nasıl bulaşığı yıkayayım? Yolda biraz bekledik canlarım. Çok esiyordu. Ayhan Azat da üşüdü bayağı. Evimize geldik gibi. Bacımın evine. Kapısının önünde hep çamur olmuş arkadaşlar. Bir görseniz nasıl çamur oluyor merdivenler neyi? Talla bir de. Tallanın içinden gelip geçiyor. O yüzden.
Şu kenarları iyi süpür kız.
Şuralar mı?
De.
Diye.
Duvarın dibine bakın.
Buraya süpürge nasıl girecek evladım?
Ben oraya üfürürüm.
<laughs> Elektriği süpürge getirecek.
Süpürgeyi çektiririm.
Burada niye böyle çamur oluyor yavrum? Abo.
Tavlana içi baksana abi. Ya abi,
Şu tarafta kayınvalidesini geç arkadaşlar. Altlı üstlü.
Eşimi?
Ama eşi mi dedi ne? <laughs> Soğuktan ne diyeceğimi de şaşırdım. Evet. Bura kayınvalidesinin evi canlarım. Altta kayınvalidesi oturuyor, üstte de bacım oturuyor.
Ben de süpürdüm anne geçen de yine battı.
Şöyle süpüreyim de. Şu taraf fazla çamur değil zaten.
Süpürdüm ya dün.
Döndü neneğim bak senin kapının önünde süpürüyorum canım. Kıymatımı bil. <laughs> Buradan beni izliyorsan selamlar sana.
Ya abi gelsene. Şurada oğlum balkonda kalsın. Getir köpeği getir de kaçmasın.
Şuraları da çekmedi de geç. Etrafı çek biraz.
Kapıyanın huzurunu da çek. Getir kapıyı ya gel. Bu tarafa getirmeyin kenardan.
Bu da Yasin Gül'ün köpeği.
Nurdan buraya hep çamur olmuş. Burayı hortumuna yıkamazsak olmaz.
Hava ısınsın da öyle getirelim. Donar şimdi.
Garajı göstereyim anne geliyor.
Bacım göstereceğim.
Getir kız götürme getir.
Tamam bir dakika.
Annen için.
Şöyle de kapıya götürmesin.
Nereye?
Akşam olarak da nasıl acıdı iyi hava.
He, buz gibi.
Vallahi şurada 5 dakika durduk da donacaktım.
Ben sana dedim kocam götürür diye. Sen kendin gittin ta oraya.
O da yorgun argın işten şey etmesin diye.
Getir bir.
Haydi.
O da mı düşmüş?
Ablasın
Ya niye atıyorsun Yasin? Elime niye vermiyorsun Yasin? Çöpçük mü çöpçük mü bahçede?
Ha?
Bahçede çorap topluyor.
Niye?
Hep uçmuş Medine mandal takmamış.
Tamam. Sanki daha getirmiş gibi bulaşık çıkmış. Her gün aynı iş, her gün aynı iş. Ye iş, ye iç, yıka. Başımı da buraları sileyim şöyle. Nurdan bacım da beni iyi ağırladı. Ellerine sağlık.
Ne demek? Gene beklerim.
Bu gidişinden bir iki ay gelemedik. <laughs>
Zaten buraya geldi mi gitmesi zor oluyor.
Aynen öyle.
Gelmek isteyen de bu yüzden gelemiyor zaten. Girişimiz biraz uzak bizim. Oraya kadar ya yürüyecekler ya da arabayla gelecekler. Arabası da olmayan gelemiyor.
Yola çıktım arkadaşlar. Bir de rüzgar esiyor. Şu an saat herhalde 4. Ayhan'ı da tir tir titredi, yazık, acıdım. Otobüste abla dedi ben
Saat 6'ya geliyor.
yaklaşık yarım saattir de evdeyim. Ben dedi pek ileriye gelemem dedi. Yola doğru yürürsen dedi alayım yoldan dedi. Çok rüzgar esiyordu. Ben de gitmedim ta yola kadar. Gayrı eşimi aradım da. Eşim iş çıkışı alacak. Nurdan şeyin de küçücüğümüş.
Ne?
Şu el dediğin, el çapadım. Sünger he.
Sünger mi? Ne öyle uzatayım mı süngeri? <laughs> Süngerlere mi?
Küçük biraz büyüğünü al. Bak hele. Çok şey. Yani
Hep öyle oluyor süngerler.
benimki büyük.
Bir dahakine daha büyüğünü alacağım. Bak bezle
Allah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulallah. Sen büyüksün kurban olduğum Cenab-ı Mevlam'ım, sen hayırlısın bana. Kurban olduğum Allah'ım şu soğukta kimseleri koymasın. Gerçekten arkadaşlar bir zor. Biz öyle iyi evin içindeyiz de zobanın dibinde üşüyor diye yok. Kim bilir dışarıdakiler ne yapıyor yazık. Allah onlara güç kuvvet versin, sabır versin. <clears throat>
Durun.
Şu takımdan benim de var. Hey Nurdan, ikimiz aldıydık ama.
Ben daha önceden aldım. Sen sonra aldın.
Ha. Aksaray'da indirim varmış arkadaşlar. Şu takımın 12 tanesi ne kadardı Nurdan?
24 lira mıydı?
12 tanesini 2,5 TL'ye aldıydım ben.
Tanesi 2 liraya geliyor işte.
İndirim varmış. Japon pazarında Aksaray'dan aldıydım. Senin bulaşık makinesi yok değil mi?
Yok. Aksi gibi enerjimiz de patladı bizim. Enerjimizin 4 tane oklası patladı. Sıcak suyumuz da yok.
Hı.
Ellerim kırardı duruyor.
Hele benimkini görsen sen. Sen hele benim mutfağa girsen koşarak geliştirin. <laughs> Benim mutfak bir de şey fayans. Ayağımızı bastık mı vallahi sanki altımızda buz varmış gibi.
Ayağına bir çorap bir de patik. Devam. Ben öyle.
Soğuk.
Ben öyle.
Yine aynı oluyor yavrum, soğuk.
Ben bir patik giyiyorum, bir çorap bir de terlik giyiyorum daha üstüne.
Nurdan otobüs şu değil mi kız? Vallahi şu tarafa otobüs gitti. Yoksa o mu?
Bizim koyun otobüsü değil mi?
Bilmiyorum ki şu tarafa doğru gitti.
Siz eve geldikten sonra mı geldi? Gelseydi arardı burayı.
Yol buradan görünüyor arkadaşlar.
Bize de ondan alınacak anne.
Anne.
Ne?
Şöyle şey varmış. Belki bahçede Acele edin lütfen diyor.
Sen de acele et o zaman.
Anne katayım mı?
Hadi hadi. Şunu da dokuyayım da şuraya.
Can istersin mi?
Dur şunu da şuraya koyayım. Elim diye kötü görmüş benim. Neyse arkadaşlar, bulaşığımızı da bitirdik. Biraz sonra eniştem yemeğe gelir, işten eve gelir. Yemek yapacak. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik canlarım. Ha, onu diyordum. <laughs> Selam göndermek istediğim birkaç kişi var arkadaşlar. Buradan yurt içine, yurt dışına, köyümüze, kasabamıza. Buradan herkeslere selam olsun canlarım. Sizi çok seviyorum bir tanelerim.
Tokat'tan Safiye ablaya.
Buradan Tokat'tan Safiye ablama çok çok selam gönderiyorum. Safiye ablam, seni çok sevdim. Bugün arada konuştuk, Allah razı olsun. Gerçekten çok cana yakın bir insanmış. Tanıştığıma, konuştuğuma çok memnun oldum. Ellerinden öperim. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol canım. Arkadaşlar, siz de kendinize iyi bakın canlarım. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yeni yeni videolarım için Ayşegülün Hayatı kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.